Lazım. Çok önemli.
Sen bir tane. Ya ya peki bu
Bir örnek, az önce Meral Hanım örneğini verdik. Bir örneğimiz daha aslında.
Çok mutlu oldum.
Halbuki onu iplik
Çünkü hani
Ver bana.
etseydi.
kaydetmeyip müşteri olarak kalsın dediğimiz birinin ciddi fırsata ulaşmasına engel olmuş oluyoruz bir yandan.
Bak burada bu var bak. Bak istersen. Bak.
O yüzden bu fırsatı önümüze gelen herkese anlatmamız lazım.
Gördün. Burada bunun aynısı var.
Kendisi yabancı bu arada.
Aa, öyle mi?
Evet evet. Kendisi Rus ama yıllardır
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Hiç anlamadım.
Değil mi? Türkçesi çok güzel bu arada. Ben de başta anlamadım.
Evet, evet.
Hangisini?
Sanki
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Maşa,
Çok sağ olun.
Ve bunların ikisini.
inanın hiç anlamadım hem de. Ne kadardır Türkiye'desiniz?
Kübra.
25 sene oluyor.
25 e ama yani çok normal.
Bayağı uzun zaman.
Artık Türk gibisiniz.
Ya sabahları almadı.
ama konuşması şeysi yani.
Ve bunların hepsi.
Çok güzel, çok güzel.
Evet huzurlarınızda liderimi kutlamak istiyorum.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkür
Çok çok
Sen, sen
Çok
tebrik ediyorum kendisini.
hangisini sen?
teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok tebrikler, yolunuz açık olsun.
Kendisi konumda liderimiz.
Daim olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Ama biz direktörlüğünüzü de
İnşallah en kısa zamanda.
Çok mutlu oldum.
en kısa zamanda kutlamak istiyoruz inşallah.
İnşallah. Sizi tanıdığıma da çok memnun oldum. Yani burada bulunduğuma da çok mutluyum.
Biz de öyle.
Ben de çok mutluyum.
Bir
İyi ki
Biz de, biz de
işiniz var artık.
bize
senin kadar güzel bir bayanı tanıdığımız için çok mutluyuz.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gerçekten yolun, bahtın çok açık olsun. Çok da bu işe yakışıyorsun.
Amin amin inşallah.
Ve çok da güzel yerlere geleceğini gerçekten düşünüyorum ben.
Çok çalışkan, çok azimli kendisi. İnşallah.
İnşallah.
Yani çok tebrik ediyorum.
Çok istiyorum kalbimden
Allah yolunu açık etsin canım benim.
Abla bunlardan
Tebrik ediyorum. Çok teşekkür
Çok
hangisi?
ederim.
kutluyoruz.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Çok güzel bir direktörü var. Muhteşem bir direktörü var.
Yani gerçekten ona düştüğüme çok sevindim.
Evet, evet altının yani muhteşem bir direktör.
Yani başka birinin altına da kayıp düşebilir.
O kadar güzel bir yol arkadaşlığınız olacak ki hem iş anlamında olsun hem normal hayatta olsun.
Hı hı.
Yani her konuda da eminim ki sana çok iyi hoşluk yapıyor. Ama burada bize de çok iş düşüyor. Yani yolun uzun. İnşallah o yolun açık olur. Mücadelenle güzel yerlere, güzel ünvanlara gelirsin.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Evet, bu da teminimdir
Geleceğin direktörü olacak
Ben de
zaten.
inşallah.
kesinlikle geleceğini düşünüyorum.
Çok isterdim.
İnşallah.
Evet.
Kesinlikle. Yani vazgeçmemek lazım.
Aynen öyle.
Liderlik küçük bir basamak. Şimdi bizim geçtiğimiz yolları birilerine
Ayşegül bir resim.
Heh, geri verdi ben de.
öğretmemiz lazım. Büyüyebilmek için. Siz bir alın sonra ben de liderimizle alayım.
Hadi. Şş, Gel gel şöyle e, Ceylan Hanımcığım.
Sen
Hep beraber.
Ay.
Ceylan. Tamam oraya peş peşe çekiyorum. Hangisi daha net çıkarsa diye.
Bakalım.
Güzel güzel. Hepsi çok güzel.
Bazen böyle bulanık çıkabiliyor.
Ayşegül halinle de beni de çek.
Şu daha net sanki diğerlerine.
Evet, ben biraz renkli olmuşum bugün.
Çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Vallahi hepinizi alkışlıyoruz.
Ama çiçeği gibi kendisi kırmızı oldu.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Çok uyumlu oldu çiçeğim.
Ama e, bu başarı gerçekten ben direktörüme borçluyum.
Hadi Ayşegül. Ayşegül.
Bizi de çeksene bir.
Bir tane
Yani gerçekten.
Senin azmin, senin çaban.
En güzel bunda çıktı yani.
Yani hem direktörünüze hem ekibinize aslında bu iş ekip işi.
Evet, şimdi de aynen çıktı.
Hani tek başına yapmıyoruz, el birliğiyle yapıyoruz.
Evet, evet kesinlikle.
Şimdi siz %12'yi nasıl olduğunuzu öğrendiniz.
Bunda gözün kapalı. Evet bakalım çıkmış falan.
Şimdi öğretme zamanı.
Ama diğerinde daha net çıkmışsın.
Evet alttaki evet ama
Ya bizim en büyük görevimiz liderlerin, direktörlerin bildiklerimizi öğretmek.
Ama ünvanlısın diyememiş kıyafet.
Herkesten bir renk almış. Rengarenk olmuş elmas renklerimiz.
Bir dahaki ay ekibini kutlayalım inşallah.
İnşallah. Altında 8'i var bu arada.
Öyle söyledi evet evet ne güzel.
Evet evet. İnşallah onda lider olarak tutarız.
Olmayın yapmayın.
Bunlar kavga ediyor.
Dördü de var, sekizi de var.
Aynen.
Alparslan.
Bir dört daha var, çekirdek.
Kız haber ver bakalım.
Alparslan oğlum.
Aman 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 aman. Gel gel otur.
Ayşe de seni tut.
Hem de kavga ediyor çocuklar o ar- arada ondan Gel yanıma gel.
Kamera sil, kamera sil.
Alparslan bak teyzeni çağırayım.
Sanki kamera bulanık çekiyor ya onu sil.
Gel yanıma gel telefon vereyim. Çekelim de çocuklar kavga ediyor
Hadi çeksin de ben de
Kamera nerede?
şimdi.
Onu sil böyle ha.
liderimizle bir tane.
Ara verdim.
Bir de üçümüz çekinelim masum paylaşayım.
Düşünüyor musun?
Böyle ileride biraz.
Video Ceyda Hanım.
Ya da hani nasıl işte.